Arkadaşlar bütün milletçe başımız sağ olsun. 7,6 büyüklüğündeki gelen o deprem 10 ilimizi sarstı. <clears throat> Yaralarımız varsa şifa diliyorum. Ölüleriniz varsa rahmetle anıyorum.
Çok büyüktü. Hemen çatının orası açık bir alana geçelim. Evet. Vatandaş toplandı evet şu anda. Gel bana doğru gel sen de. Gel bana doğru. Malatya'da artçı sarsıntılar devam etti. Çok büyüktü. Hemen çatının orası açık bir alana geçelim. Evet. Vatandaş toplandı evet şu anda. Gel bana doğru gel sen de. Gel bana doğru. Malatya'da artçı sarsıntılar devam.